Berlin'e taşınmak için hazırlıklar. Tamam mı?
Evet bey, evet.
Uzun zaman oldu taşınalı. Her şey yolunda gidiyor.
Baba, baba, Rus ordusu şehre girmiş, savaş başlamış, ele geçirdiği şehirlerdeki dükkanların kapılarını açık bırakılmasını istiyormuş.
Мы конфискуем ценные ковры отсюда.
Baba, yardım et. Hayır!
Bırak kızımı şerefsiz. Şimdi boku yedik.
Tekrar söyle, ne dedin sen?
Şimdi boku yedik dedim efendim.
Sen, Türkçeyi nereden biliyorsun?
İstanbul'dan geldim. Türkiye'deki Ermenilerdenim.
Ben de Rusya'daki Türklerdenim. Asker, bu aileyi rahat bırakacaksınız. Bu dükkana karışmayacaksınız.